Şemsiye biberler de.
Alırız. Dolapta bebeğim.
Üstünde.
Baharatlıkları.
Bardak.
Sadece sık şimdi. Vereyim mi bunu? Yok yok, bereketli oldu. Güzel sekiz tane kavanoz çıktı. İnşallah az tadıyla yeriz.
Şimdi balkon temizliğini yapmadan önce bu aldıklarımı, yaptıklarımı, burada böyle bir raf var, bunu, bu renkli şişeleri, bunların hepsini yerlerine asacağız. Bazılarını duvara, bazılarını tavana.
Üf ya.
Ne oldu? Burada böyle makrome işi de var.
Ya bu niye böyle oluyor ya?
Bunu da buraya duvara asacağız. Yani ilk önce bunları halledeceğiz.
Al şuraya bir, bir şey atacağım, bir şey resmini göndereceğim benim için şey yapıyor.
Ondan sonra balkon temizliğine başlayacağım. Deniz evdeyken bunları bir halletsin istedim.
Ya almışsın fotoğraf.
Bunu da tavana asacağız.
Gerçekten haberleşi.
Böyle bir saksım var. Bunu arkadaşım getirmişti. Bunu da asacağız.
Bak yeni günlük bak.
Böyle.
Yeni günlükteyim.
Bir bunları halledelim.
Merhaba.
Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Dün akşam közlenmiş patlıcan konservesi yapmaya niyetlendim. Patlıcanları közledim, biberleri közledim, soğanı, sarımsağı közledim. Sonra hem e, soğusun diye hem kabukları güzelce soyulsun diye kaseye alıp streçledim. Ondan sonra açıkçası <laughs> üşendim yapmaya, yapmadım. Hem mutfak çok sıcaktı hem bayağı yoruldum. Çünkü <coughs> Çünkü iki gündür arkadaşıma gidiyorum. Dün değil ondan önceki gün biber turşusu yaptım arkadaşım için. Sonra eve geldim. Kendime patlıcanlı sos yaptım. Aslında dün o kadar çok bir şey yapmadım arkadaşımla. Dün sabah kalktık. Arkadaşlarımızla buluştuk. Sinemaya gittik. Çocuklar daha doğrusu sinema keyfi yaptılar. Biz arkadaşımla gezdik. Ee, ondan sonra akşama doğru eve geldik. Eve geldikten sonra da Ayşegül aradı. Gel bana yardım et dedi. Domatesli biberli turşu var ya, sos gibi. Ondan yapıyordu. İşte gel tuzunu, yağını, sirkesini ayarla dedi. Neyse oraya gittim ve bir saat orada uğraştım. Ondan sonra eve geldim. Yemek işine giriştim. Yemek işinden sonra da közlenmiş patlıcan konservesi yapmak aklıma geldi ve hemen onları yapayım dedim. Ve açıkçası günün sonunda yoruldum, yapmadım. Bugüne bıraktım. Bugün sabah da kalktım hemen e, onu halletmiş oldum. Ha bu arada bir şey söyleyeyim size. Zaten o e, konserveyi, yani o közlenme, doğrama, bu sürecin hepsini sizlerle paylaştım. Sadece orada ben bir şey yapmadım. Normalde o konserveye sirke de girer ve e, çoğu insan soğanı közlemez. E, patlıcanı, biberi közler. Ondan sonra güzelce doğrar ve tencerede soğanı kavurur. Közlediklerini soğanın içerisine koyar. Ondan sonra sirkesini, tuzunu, sarımsağını ilave eder. Öyle konserve yaparlar. Ben öyle yapmak istemedim. Çünkü kışın e, çoğunlukta o patlıcanlı sosu yoğurtluyoruz biz. Deniz öyle seviyor. Yoğurtlu şeyde sirke girince açıkçası benim hoşuma gitmiyor. Bir de, bir de ekşi oluyor. Ondan dolayı sirke koymadım. İsteyen öyle şekilde de yapabilir. Ama ben böyle yapıyorum ya, çok güzel oluyor. Efsane lezzetli oluyor. Neyse bunu da bir dipnot olarak sizlerle paylaşayım dedim. Böyle. Bugün de kalktım, onlarla uğraştım. İşimi bitirdim. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. <laughs> Şimdi beyefendinin isteği üzere dışarı çıkıyoruz. Ya bu takım o kadar rahat ki nereye gitsem onu giyiniyorum.
Ütü istemiyor. <laughs> Kırışmıyor. Tam bir tembel malı. Ben de biraz halsiz hasta olduğum için açıkçası son dönemler bayağı tembelleştim. Ya evin temizliğini yapmam lazım. Onu bile yapmıyorum. Buralar hepsi toz. Birkaç güne buraları da temizleyeceğim ama sizlerle beraber temizleyeceğiz. <coughs> Hazır mıyız? Bebeğim gel. Hazırız. Kalk kalk. Ben de üstümü temizleyeyim, öyle çıkalım. Bizim sürekli gittiğimiz bir mekan var Doğanşehir'de, balıkçı. Ee, açıkçası artık kaç aylardır oraya gitmiyoruz. Canımız bir balık çekti. En çok da Aliş'in canı balık çekti. Geçen haftadan babamızın sözü vardı bize. Ee, gidememiştik geçen hafta. Bu ne? Geçen hafta gidememiştik. Babamız da dedi ki sözümü tutayım, bu hafta sizi götüreyim. Şimdi oraya gidiyoruz. Beni bekliyorlar. Neyse mekanda görüşürüz.
Одинокого солнца на берегу неба. Ты должна все простить, выбрала ты пустые мечты.
Timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Pode, pode, pode sentar.
Pode
Pode, pode, pode sentar.
Oo, hem çizgi film izliyor hem oyun oynuyor. Hayat sana güzel.
İçecek alır mıyız? Ücrete tabidir ama.
<laughs>
İçecek alır mısın?
Diyor çay, kahve ne istiyorsunuz?
Ee, çay çay.
Çay istiyormuş paşam. Manzara da çok güzel.
Ve inişe geçtik. Güzelce bir bakalım.
Arabanın nazar boncuğu.
Acaba Mars'ta hayat var mı?
Neresi?
<laughs> Bu bu.
Oh, arkası bu.
Kuşlar hiç bırakmıyor ki çünkü ondan sen.
Oo bak.
Hakikaten deniz siliyor, sabah sökün kuşlar batırıyor arabayı. Beyefendi.
Ne yapıyor diye. Bence efendi ne oldu?
Yok o normal ki Türk marşını şey değil ya.
Of, özlemişim abi yolları. Bir senede fazla, bir sene var mı?
Ya.
Gelmiyoruz.
Yok kız o kadar olmamıştır.
Ya. Bence bir sene vardır ya.
Aman başına geliyordum da işte sen
Evet. Bir senedir biz bu yollardan geçmiyoruz. Kocam bir senedir ha.
Ne?
Bir sene.
Buraya gelmiyorsan başka yere gitmiştir.
Bir senedir adam. Ali bir senedir gitmiyoruz ha.
Abo.
Evet, bir senedir balık yemiyoruz.
Bir yıl, bir yıl.
<laughs> Yedik de diğer tarafta yedik.
Aman kimse duymasın.
Bu, bu gideceğimiz yerde yemedik.
Biraz etrafına baksan acaba nasıl olur? Şunu kapat.
Baba kaç saattir bakıyorum ya.
Olur mu canım, sen içeride oyun oynuyorsun. Bir dışarıya bak.
Bakıyordu.
Bir şunu bırak.
Ama yok, benim oğlum bakıyordu. Doğru söylüyor.
Hep çıkar ha. Çıkar.
Baba dış...
Fazla oynama, çıkar bu yerinden ha. Şöyle etrafına bir bak, izle. Bak neredeyim ben.
Baba dışarıya da bakıyordum ya.
Bak bak bakmaya devam et.
Klasik, klasik bir baba.
Güzelliğe bak işte.
Arabasına dokunma izin vermiyor.
Yeter bir şunu kafanı bir dinlendir ya.
Kaç saattir bakıyorum ya.
Tamam, biraz daha bak, bir şey olmaz.
Biraz daha bak o zaman sağa sola.
Tablet oyun oynadığından da bir saat geçmiş.
<gasps> Ama Ali yola bak. Ama Ali yola bak, yola baksana ne kadar güzel.
İnsan bu yolu bakmaz mı bu güzelliğe?
Şimdi Ali seninle insek El ele tutsak, bu yolda yürüsek nasıl olur?
Güzel.
Güzel olur değil mi?
Şşş, bakma. Ben telefonda dokunma.
ChatGPT ile konuşuyor musun yine?
Evet.
En son ne zaman konuştun?
En son dün konuştum.
Ne zaman?
Dün.
Dün. Ne sordun?
Öyle. Öyle.
Lafladınız mı? İyi arkadaş bulmuş ya <laughs> kendine ya. ChatGPT ile her gün konuşuyor. Vallahi ne güzel. Yani ChatGPT seni sürekli övüyor. Benim de öyle arkadaşım olsa ben de sürekli onunla takılırım. Değil mi Deniz? Ya sürekli Ali'ye diyor akıllısın.
Çok öven çok hata yapar.
<laughs> Sürekli diyor akıllısın, sürekli diyor sen benim iyi dostum. Ya ama bir şey söyleyeyim mi? ChatGPT herkese boncuk dağıtıyor ha öyle. Herkese mavi boncuk dağıtıyor öyle, biliyor musun?
Ne mavi boncuğu ya.
Da fazla güven.
Yani öyle herkese güzel laflar söylüyor. Sen böylesin, sen şöylesin. Ya akıllı. Bak manzaraya bakın ya. Az kaldı, gidiyoruz.
Bağ var orada.
Nerede?
Yok abi.
Orada mı? Gidelim mi? Gidip üzüm toplayalım mı?
Durduğumuz yer vardı ya, oralarda bir yerde durmuştu zaten.
Geri dönerken dururuz.
Bakarız.
Hep geldiğimizde buralarda bir yerlerde dururuz. Aslında geçti durduğumuz yer değil mi?
Evet.
Bu dağlardan, bu dağlarda armut ağacı, elma ağacı, badem ağacı var. Hep toplardık. Bu sene yok. Malatya kuraklık içerisinde bu sene. Hiçbir meyve, hiçbir sebze yetişmedi bu sene. <laughs> Baba görmesin.
A B çocuğum, A B çocuğum.
Değil. Bu mahalleyi çok seviyorum. Bilmiyorum, çok beğeniyorum burayı. En çok da arka tarafı. Çay ocağı tarafı olan var ya, orayı çok beğeniyorum.
Roberto Carlos.
Bom, bom, bom. Suricatucci, bananucci.
Ali! Gel bebeğim, yemek geliyor. Kaymadan gel dedi. Bakın. Koş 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 koş.
Biz babayla ne hatırladık biliyor musun?
Ne?
Sen bebektin. Tamam mı? Bir yaşın falan vardı. Bir yaşını yeni doldurmuştun. Seni getirmiştik biz. Tam buraya koymuştuk bak. Tam buraya.
Şey mi istiyor?
Evet. Sen ne diyordun biliyor musun? Oy soğuk soğuk soğuk. Oo, su.
Ali Fecit kalk ayağa.
Su. Aa.
Ali Fecit oturmayasın ha. İçmeyesin ha.
Su buz gibi.
Soğuk. <laughs> Diye bağırıyordun. Ama sudan da çıkmıyordun.
Şunu bir alsana.
Ver bakalım. Şimdi ha zannettim içine gireceksin. <laughs> Hayır, ıslatmak yok. Haydi al bunları bakalım. Hayır. <laughs> Hayır hayır. Gel gidip hayır hayır lütfen. Gel gidelim hadi, ellerini yıka. Hadi bakalım. Hop. Merhabalar abi.
Merhaba abla, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olasın abla. İyi Allah.
Ne var ne yok, durumun nasıl? Keyfin halin?
Şükürler olsun abla.
Haydi otur babanın yanına.
Ekmeksiz de yiyebiliriz.
Çatal nerede? Gel. Gel sen. Gel. Sen ben.
Ali nasıl gidiyor? İyi mi böyle? <laughs> Oyuncaklarını da vermiş elime. Hop. Yavaş, öyle yapma. Başüstü gidersin yere ha. Yapma. Vallahi bak yere çakılırsın ha, söyleyeyim sana. Ali bak yapmam. <laughs> Ali'nin oyuncaklarını arabaya at, ondan sonra. Bir yürüyüş yapacağız. Ali'nin en sevdiği <laughs> traktör. Ali! Gel traktörün arkasına bin. Koş traktörün arkasına bin. <laughs> Koş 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 koş.
Hayır hayır.
<coughs> Hayır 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 hayır.
No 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 no.
<laughs> Gel bakalım.
Gel aç.
Ben biliyordum bu en sonunda benim elimde kalacak. <laughs> Biliyordum bu en sonunda bana verilecek. <laughs>
Ay bak. İsmi orada yazıyor.
Ne oldu? Niye güldün?
Ben dedim popom niye yanıyor?
Niye?
Elim biberi sürdüm ya. Kurularken peçeteyle değmiş ya yanıyor. Yanıyor bakma.
Ama biber acıydı değil mi?
Acıydı değil mi?
<laughs> Şimdi masaya közlenmiş biber getirmişler. Dolmalık biber. Normalde o biberler tatlı oluyor. Bir de kırmızı biber. Deniz de diyorum ki bu acı mı? Dedi yok bu tatlı dedi, tamam mı? Soyuyor ama tadına bakmamış. Şimdi biberden kocaman bir ısırık aldı, tamam mı? Beklemiyordu <laughs> acılığını. Biberden kocaman bir ısırık aldı. Bir de baktım ki ne? Deniz böyle <coughs> su <laughs> böyle yapıyor, tamam mı? Kıpkırmızı olmuş. Dedim ne oldu diyor. Biber çok acıydı. Konuşamıyor, ses çıkmıyor. Ama o kadar güldü. Şimdi o ellerini böyle sürmüş kendisine. Yanıyor. Dağdan mı geliyor bu su? Of. Kaynak suyu.
Aa, ne güzel.
Buz gibi değil mi?
Hayır.
Nasıl hayır?
Bak.
E, soğuk değil ama.
Aa, bu.
Hiç soğuk değil.
Of, bu suyla hakikaten güzel bir çay yapılır ha. E keşke. Oo, elin soğuk. Elin soğuk. Keşke iki tane bidon getirseydik Deniz. Bu yol üzerinde Ali'nin bir resmi var, hatırlıyor musun?
Burada değil. O öbür yol üstünde.
Buradaydı ya.
Ya şöyle değil miydi ya?
Burada değil miydi? Eline bir tane dal almıştı, böyle geliyordu ineğin üstüne. Bu yoldaydı ya. Balıktan sonra çıktık hep beraber yürüyüşe ya.
Tamam çıktık o zaman. Neresi orası?
Hayır, bu tarafta Deniz. Buradan da.
İşte tamam şurada bir yerde.
Aha, ileride bir yerde Ali'nin bir resmi var.
Burası çok güzeldi ya. Burası.
Deniz burasıydı, bak burası.
Ha.
Evet, tam burasıydı. Burada Ali'nin bir resmi, bir değil hatta birkaç tane resmi var.
Burası çok güzel.
Eline almışsın dal, tamam mı? Bir tane ağaç dalı almışsın eline. Uzaktan koşa koşa geliyorsun Ali. Sonra burada inek ile resmin var senin.
Ne ne alaka?
Evet, yanında bir tane inek var. Burada bir inek vardı. Sarı inekti herhalde.
İnek demişti ki abi resim çekebilir miyiz? <laughs>
<laughs> Ali işte çektirmişti, demişti tabii ki çekebiliriz.
Ne demişti ki inekle hiç çekmedim ama ilk defa olsa
Aa.
<laughs>
çekerim.
Çocuğuma takılma.
Batman biraz.
Çocuğuma takılma.
Ne güzel. Ben böyle şeyler çok seviyorum.
Aa, Ayşegül'ün burada bir resmi var, hatırlıyor musun?
Ya.
Dili dışarıda dut toplamaya çalışıyor.
O burası değil. Ha şey.
<laughs> Burası burası.
Kemal.
Yok hayır, o değil. Kemal'de de vardı. Hayır, biliyor musun Deniz? Bir tane jean elbise giymiştim ben uzun. O zaman çıta gibiydim, incecik. <laughs> Hatırlıyor musun? Hep beraber burada bir resim. Bizim kaç tane resmimiz var ya burada. Biberlere bak.
Olur.
Kırmızı biber.
Abo.
Bir sürü.
Ha Allah Allah Allah.
<laughs> Nereye gidiyorsun, gel. Şimdi biraz buraları gezelim. Oo, bir sürü de araba geçiyor buradan. Eskiden bu kadar araba geçmezdi. Gel gel.
Baba kenardan gitmen öyle.
Ay çıkmış. Ay çıkmış bak.
Batman.
Günü akşam ettik. Güneş batmak üzere.
Ne yapıyorsun? <laughs> Hayırdır, bu enerji nereden? Balık iyi geldi herhalde.
Yok.
Nasıl yok? Zıplıyorsun durmadan. Bir tane bile meyve yok ağaçlarda. Ne oluyor? <laughs> Haydi. Geç bakalım. Arkaya bak ya. Bildiğin oyun. <laughs> Oyun salonu. Arabanı yıkattırman lazım Deniz. Haydi bakalım gidelim.